Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde oynarken kahkahalarınıza engel olamayacağınız Breathedge'den bahsedeceğiz. Asık suratlı hayatta kalma ve inşa oyunları tema olarak değişiklik gösterseler de sunduklarıyla büyük oranda benzeşiyorlar. RedRuins Softworks, mizahi unsurların iyi kullanıldığında oyunların yaşattığı deneyimi değiştirdiğini iyi biliyor. Tam da bu nedenle ilk oyunları Breathedge benzerlerinden ayrışıyor. Uzun süredir Steam'de erken erişim aşamasında bulunan Breathedge, en yalın tanımlamasıyla uzayda geçen bir açık dünya, hayatta kalma ve inşa oyunu. Onu benzerlerinden ayıransa az önce söz ettiğimiz mizahi öğelerin oyunun en başından itibaren yapıma yedirilmiş olması. Sizi ilk etapta şaşırtacak ama sonrasında epey güldürecek sayısız espri var. Bu sayede temelinde biraz hüzünlü ve gizemli olan oyunun hikayesini içselleştirmeniz kolaylaşıyor. Oyunda büyük babasına olan son görevini yerine getirmek için İsimsiz adlı yıldızlar arası gemide bulunan bir adamı yönetiyoruz. Kahramanımızın başından geçen, daha doğrusu başına gelen olaylara yapımın en başında yine komik sahneler eşliğinde tanıklık ediyoruz. Kısa açılış sahnelerinin sonrasında yanımızdaki ölümsüz tavukla birlikte uzayın derinliklerinde onlarca saat sürecek bir maceraya atılıyoruz. Tabii hemen her açık dünya hayatta kalma oyununda olduğu gibi Breathedge'de de serbest mod var. Bu modda seçtiğiniz karakter herhangi bir şekilde ölmüyor ve tüm özellikler açılıyor. Size de uzayı keşfetmek kalıyor. Kaynak toplamak, uzayda bir üs ve ulaşım aracı inşa edebilmeniz için yapmanız gereken en temel işlem. Yapımın genel karakterine uygun komik materyallerin yanı sıra oyunun Sovyet retro gelecek tarzını yansıtan eşyalar da bulacaksınız. Rusya merkezli bağımsız oyun geliştirici Sovyet retro gelecek tarzının hakkını vermiş. Unreal Engine 4 oyun motoruyla geliştirilen Breathedge özellikle uzay boşluğunda muhteşem görseller sunuyor. Buna atmosferle uyumlu sesler ve müzikler de eklenince oyunun sürükleyiciliği artıyor. Türkçe menü ve altyazı seçeneğine sahip olan Breathedge, absürt komedi filmlerinden ve oyunlarından hoşlanıyorsanız sizi kesinlikle memnun edecek bir yapım. Bu bölümde oynarken kahkahalarınıza engel olamayacağınız Breathedge'den söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.